Filiz Hanımcığım, evi nasıl buldunuz?
Ev görüntümde çok temizdi. Yani bir şey bulamadım. Sadece detaylarda iki yerde bir şeyler buldum.
Peki başka genel anlamda temiz miydi yani?
Genel anlamda çok temizdi yani.
Hmm.
Hiçbir şey göremedim.
Baktığında. Zuhal Hanımcığım,
Ben de aynı şekilde gerçekten çok temizdi.
temiz buldun.
Evet, yani ufak tefek tozlar vardı ama sağımız solumuz hep inşaat olduğu için.
Sema Hanımcığım, siz nasıl buldunuz evi?
Ben de temiz buldum. İnşaat var ama Şenay Hanım'ın cam, ön, camına özellikle baktım haksızlık olmasın diye. Çünkü dün de bakmıştım. Gerçekten camın önünde toz bulamadım. Hani aynı inşaat Şenay Hanım'ı da etkiliyor sonuçta. Mutfakta da sadece peteğin altında böyle bir altta bir çizgi vardır. Çok hafif toz orada buldum. Bir de bulaşık makinesi filtresi hafif yağlıydı. O kadar. Onun dışında gerçekten temizdi.
Yüksel teyzeciğim, sen nasıl buldun temizliği?
Güzel. Ben görünürde bir şey görmedim.
Gezdiğinde.
Zaten gözlüğümü de takmıyorum ben.
Temiz.
Belki gözlüğümü taksam görürüm ama
Görmemek için.
Peki niye takmıyorsun Yüksel teyze? Belki kirli.
bilmem, unutuyorum. Yok, yok.
Peki inşallah onlar senin evinde büyüteçle gezmezler.
İnşallah.
İnşallah, hadi bakalım. Yüksel teyze bu evi de temiz buldu. Şimdi hazırsanız o zaman yemeklere başlayalım. İlk önce patates çorbası mı diyorduk buna?
Yoğurtlu patates.
Yoğurtlu patates, dün Zuhal'in yaptığının aynısını yaptı.
Evet.
Bu ama naneli olanıymış. Bakalım nasıl olmuş. Haydi buyur getir çorbalarımızı.
Çorbam burada. Ben sadece şey alıp geleceğim. Kepçe alıp geleceğim.
Kepçe, bu balkondan git istersen, orası daha rahat.
Tamam.
Bakalım çorba nasıl olmuş? Nohutları pişmiş mi? Etinin kıvamı nasıl? Hep birlikte göreceğiz. Evet Zuhal Hanımcığım, dün de aynı çorbayı siz yaptınız. Nasıl olmuş bu çorba?
Çok güzel olmuş kıvamı, tadı, tuzu, pişmesi. Nohutlar da çok güzel pişmiş bu arada. Et de çok güzel pişmiş. Ben çok beğendim.
Peki,
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
afiyet olsun. Filiz Hanımcığım, olmuş mu?
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Tam
Gerçekten mi?
Çok çok güzel olmuş.
nohutu da pişmiş diyorsun.
Her şeysi çok güzel olmuş.
Bu nohut da bu arada bakkaldan... Heh.
Tuz, tuzu da yerinde.
Hay ha, şükürler olsun. Evet, Filiz Hanım için tuz yerindeyse.
Tuzu yerinde.
Peki Sema?
Güzel olmuş en başta ama ben bakın yani tabağıma Kadir Bey siz de bakın. İnanın nohut, nohutu çok az.
Ya,
Koyalım hemen.
Hayır
ya et
Koyalım.
ondan değil.
Vallahi koyalım.
oraya nohut gelmiyor.
Yok yok iki tane vardı pişmesine
Hayır, nohutun pişmişliğine
Sen ne
baktım.
bakın.
kısmetsiz bayansın.
Hayır. Hayır iki tane vardı onun pişmesine bakmak için aldım ama üçüncü bir tane yok yani şu an sen de bak yani belki
Evet. Aynı katılıyorum. Ben kaşıkla arıyorum nohut nerede diye.
Bak şey Semacığım çok pardon, Yüksel teyzeye de nohut gelmemiş.
inanmayabilirsin.
Nohut arıyorum, o dibine çökmüş.
Hayır şey iki tane vardı onun
Dibinden karıştırmadım ya.
Yok yok yok, verme, gel gel.
tadına baktım. Hayır koyma koyma ben tadına baktım.
Biz zaten aldık
Hayır.
Nohutun tadına baktın mı peki?
alacağımızı. Baktım,
Ha baktım.
İşte ben iki tane vardı baktım.
iki tane buldum.
Dediğim gibi düne göre patatesi ve nohutu daha iyi. Kıvamı da daha iyi ama bir damarı yoğurdun derler bize, bir damarı ekşimiş bir damarı. Hani yenmeyecek değil, bir damarı bana ekşi geldi düne nazaran.
Şöyle söyleyeyim.
Dün de daha tatlıydı yani daha iyi ama benim damak zevkime göre.
Ama bu kaynatmış koymuş.
Ya helal olsun.
Ben şimdi işte daha evet.
Sen onu nasıl anladın?
Ya lezzetinden anlıyoruz.
Ama işte daha söyleyecektim ben. Aynen.
Evet.
Daha söyleyecektim ben. Onu da söyleyecektim.
Biz damak lezzetimize güvenerek girdik bu işe.
Kadir Bey bir kaynatıyor, görmeniz lazım.
İşte evet.
Bir çırptık bir çırptık kesilmesin diye.
İşte onu diyecektim. Evet, kıvamında yani.
Yüksel teyze sen nasıl buldun?
Bu gerçek bir e, patates yemeği. Şimdi haklı haksız biz innenin deliğinden Hindistan'a bakarız.
Evet.
Maşallah.
Ha, yoğurdunu da güzel kaynatmış.
Kesilmemiş değil mi?
Kesilmemiş. Şimdi kesilse pütür pütür olur. Bu yoğurt bunun içinde. Yumurtasını da koymuş. Çok az da un kullanmış. Çok az.
Hayır.
Kullanmadın.
Mm-mm.
Nişasta mı kullandın?
Un olsa kıvamı.
Hayır, hiçbir şey kullanmadım.
Acaba patatesten dolayı olabilir mi?
Ha, patatesten de olabilir.
Ben hiç un kullanmam.
Güzel yani.
Kadir Bey, bir son bir şey.
Şeyi de eti, e, etin nohudu da pişmiş.
Tam olmuş diyor musun?
Evet, tamam.
Bir şey sormak istiyorum.
Evet, tam olmuş diyeceksin.
Son bir şey söyleyeceğim ben, ondan sonra bırakacağım.
Tabii.
Bir de şey, ben de o gün aynısını yapmıştım. O anda dökmüştüm nanesini. Hatta dediniz yüzünde tam gözükmüyor, dibine çökmüş. Mesela bakın bu da bayağı içine karışmış. Hani normalde kasenin üzerine gezdirdiğimizde dünkü Zuhal Hanım öyle bir şey yapmıştı, yüzündeydi. Bu yani normalde olmuyor.
Ama şöyle söyleyeyim, Antep yemeğinde asıl teyzem de
Öyle.
Şey
bilir.
Evet, evet.
verilmez, e, nane olmaz da bazı katıyorlar şimdikiler.
İşte onu demek istiyorum. Onun dışında
Hayır, yani biz böyle
İspir kullan.
elinize, elinize emeğinize sağlık.
katarız direkt.
Onun dışında elinize emeğinize sağlık.
Biz böyle katarız yeriz.
Peki sen bir şey diyecektin Şenay.
Ee, bu arada ben etimi haşlamadım, direkt kavurdum. Haşlama etten kullanmadım.
Bir tane daha.
Kavurarak yaptım.
Biraz sertti de et yani.
Hmm.
Haşlanmış şey kavrulmuş olduğu belli oldu.
Hı, kavurdum.
Azıcık suyunda kaynamış nohudun.
Ha, evet evet doğru.
Peki güzel olmuş mu? Böyle daha mı iyi olmuş?
E, e, olmuş, olmuş.
Peki genel olarak olmuş. Genel olarak beğendiler. Ben de çok beğendim. Sırada ne var?
Ee, şey yapalım, ciğer kavurmasından sürpriz şeyi yanında servis yapalım.
Tamam hadi bakalım. Sürpriz şeyimiz de gelsin ciğer kavurmasıyla.
Pivaz mı?
Bilemiyoruz bakalım ne gelecek.
Bilemiyorum.
Ben bildim.
Pibassız ciğer olmaz.
Evet haydi bakalım tadı nasıl olmuş.
Şey, bir şey diyeceğim.
Tabii.
Ciğer ekmeksiz yenmez.
Ekmeksiz yenmez, ben böyle yiyemem.
Ben de yiyeyim.
Ha.
Ekmek yok mu?
Ekmek var mı? Şimdi hiç ekmek aklımıza gelmedi.
Ee, ben
Senin geldi mi?
yok, almadım.
Neyse de.
Ama pivazı düşünmüşsün, ekmeği niye düşünmedin? Bu böyle yenmez ki.
Şöyle söyleyeyim ben.
Bunu şimdi dürüm edecektim, pivazı da üstüne koyacaktım, yiyecektim.
Soğan kebabının yanındaki ekmek gibi tırnaklı bir şey istedin sen.
Evet, evet.
Kadir Bey şöyle söyleyeyim. Ben ekmek listeme yazdım ama yazdım
Yazmış mıydın ekmek listene?
Almamışsın sen.
ben ekmek.
Bir de ben de bir şey diyebilir miyim Kadir Bey?
Tabii.
Ben de listeme yazmıştım ama ekip dalgınlığına gelmişti. Ben hatırlattım ekibe son dakika.
Şey, o bizim hatamız bu arada. Samimi olduğun bir komşu var mı?
İsteyeyim hemen.
E, komşu varsa eğer,
Yok yok yok.
Var var isteyeyim, verirler benim komşularım.
yani tadına öyle bakarız diyorsanız bir dilim alalım komşudan.
Yok baktık yok.
İyi hadi bakalım.
Ben kendi yemeğimi de getireyim.
Tamam Şenay'cığım gel. O Şenay'ın değil bizim hatamız. Filizciğim nasıl olmuş?
Tadı yerinde de ka- nasıl kavurdunuz? Onu sorabilirim.
Ben haşladım. Sonra kuyruk yağından kavurdum.
Nasıl haşladınız? Su mu koydunuz?
Suda haşladım, evet.
Suyu dökmediniz.
Dibinde kalanı döktüm tabii ki. Ama böyle yoğun bir su dökmedim.
Yani ciğer suyunu emene kadar kaynadı mı birazcık? Ha onu soruyor galiba.
Evet. Sonra dibinde böyle siyah suyu kaldı, onu da döktüm.
Tamam, ondan sonra.
Kuyruk yağı koydum, kavurdum. Sonra soğanla kapya biberini attım.
Nasıl bir tarz istiyordun Filiz? Yani sen nasıl yapıyorsun bunu?
Şimdi bir, ben ciğeri koyarım kazana.
Tamam.
Kazana sulanır kendi kendine. O suyunu bir kere kanlı pisli suyunu dökerim.
Tamam.
Sonra ciğer çatlayana kadar, çıt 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 edene kadar soğanını, e, biberini koymam. Çatladıktan sonra soğanını koyarım.
Biz de öyle yaptık.
Şimdi su yok ama normal yağda mı kavuruyorsun?
Yok, normal hiç yağ, su koymam. Kendi ciğer, kendi ciğer sulanır, kanlanır, kana şey olur. Sonra onu dökeriz. Sonra tekrar ocağa koyarız. Çat çat edene kadar soğandan biber asla içine girmez.
Biz de öyle yapmadık mı? Hatta çıt çıt kapak tuttuk böyle.
Sen su koydum haşladım diyorsun.
Tamam, su koydum, haşladım. Sonra dibinde kalan.
Yok o ama diyor ki beni haşlamıyorum diyor.
Ben haşlamıyorum.
Bir tavada ateşte kavuruyorum, o bir kendi suyunu salıyor, onu döküyorum.
Evet.
Sonra tekrar kavurmaya.
Şöyle söyleyeyim.
Normalde bak et, kıyma, ciğer kendi suyunu bırakır. Sonra da suyunu içine çeker.
Şöyle söyleyeyim, biz bu tarifi eşimin e, ciğer kavurması yapan bir arkadaşın restoranı var. Ondan bizzat aldık, yaptık. O dedi ki hani bize o tavsiye etmişti. Bundan bir buçuk iki sene önce ciğer kavurması yapacaksanız haşlamadan yapmayın. Haşlanınca daha yumuşak düşüyor dedi. Ben o tarif üzerinden gittim.
Yok, tadı güzel olmuş. Eline sağlık.
Haşlanmayı tavsiye Ki zaten usta bir adam.
Tadında bir şey yok sadece biz ama işte o çıtlattığın zaman var ya daha lezzetli oluyor.
Öyle oldu zaten, biz kapak tuttuk yani üstümüze üstümüze yağlar, ciğerler geldi.
Ha.
Peki lezzet olarak beğendin mi?
Eline sağlık. Lezzeti güzel.
Beğendin. Zuhal?
Ben çok beğendim.
Çok beğendin.
Evet, her şey de çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Yüksel teyze sen nasıl pişiriyorsun bunu?
Ciğer bir kere kebap olsun, kavurma olsun, ciğer suda yıkanmaz.
Yıkamadım ki.
Su koymuş, haşlamış, dökmüş.
Su koymuş su.
Kebapçılara git, asla ciğere su vermez.
Ben işte bu tarifi kebapçıdan aldım.
İşte sana yanlış vermişler.
Yani ciğer asla haşlanmaz mı?
Yok. Suyunu korsun, kendi kendine bırakır, su olur.
Suyunu korsun derken
Suyun kendi sulanır, kendi sulanır ciğer zaten.
Ciğerinki aynı benim anlattığımı söylüyor.
Lezzeti nasıl olmuş?
Fena değil. Yalnız pivazın soğanı uzun uzun.
halka halka olur.
Ha, biliyorum bak ben beni.
Ben onu biliyorum sofrada şeyde.
Kadir Bey'e mi doğrattın gene?
Piyazı ben doğramadım ama diğer soğanları doğradım.
Hayır, tüm soğanları kullandım. Tüm soğan, doğranmış soğanları kullandım. Hazırda soğan vardı, onu değerlendirdim.
Soğanlar...
Dökmek istemedim o soğanı.
Ama bir soğanın alt üstüne iki peyvazda yakışıklı duran, gösteren peyvazla biberi bir edersin, üstüne eşkisini o karmalar, maydanoz ölmesin diye onu sonradan ilave et.
Olsun. Doğru.
Peki.
Teşekkürler.
Semacığım sen nasıl buldun?
Şimdi bu kesinlikle bu pibazın soğanı yenmez. Yani bu yenir ya hani dir çatır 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 yiyemeyiz. Bu olmamış zaten. Biraz buna özen gösterseydiniz beş dakikanızı almazdı gerçekten. Ayrıca bu ciğerinizi de keşke kontrol etseydiniz. Bakın burada koca kocalar var. Bunlar mesela çiğ kalmış. Bir tane aldım, ağzımda gırç gırç.
Çiğ mi kalmış?
Ama gırç gırç ediyor.
Çiğ kalması imkansız biliyor musunuz?
Bak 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 görüyor musun yumuşaklığına bak. Yani şimdi bu biraz sert olmaz, olmaz.
Haşladığı için, haşladığı için.
Ama bu şöyle bir şey.
Haşladığı için ciğer yumuşak canım.
Biliyorum. Bir dakika oraya da geleceğim.
Hayır pişmemiş değil. İki, iki buçuk saat pişti bu ciğer kavurması.
Ama böyle ağzınıza çiğ çiğ geliyor. Bakın yiyemedim bile çünkü.
Bence şey Sema Hanım sevmediği için şu an ciğere yorum yapamıyor.
Hayır. Ha, hayır ben ciğer kavurmasını ben ben kavurmayı çok severim.
Hani pişmemiş diyor ya, anlamıyor bence.
Ben bunun mangalını yemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.